Efendim malum ülke genelinde ve dünya genelinde koronavirüsüyle artık bir savaş açıldı.
Doğru.
Özellikle araç kullanan sahipler, araç sahiplerine bildiğimiz kadarıyla yeni koronavirüsle ilgili bir ilaç geliştirildi. Bu ilaç hakkında biraz bahseder misiniz? Nasıl bir işlem uyguluyorsunuz?
Abim öncelikle bu Renault'un geliştirmiş olduğu bir ürün. Covid on dokuz için. Ee, bu tamamıyla temizleme ve dezenfektan cihazıdır. Şey, dezenfektan ilacıdır daha doğrusu. Bunu e, aracın iç tarafında polen filtresi dediğimiz parçayı söküyoruz. Ee, bunun bununla kaloriferin iç tarafında oluşan bakterileri temizliyoruz. Daha sonra aracın polen filtresini değişiyoruz. Bunu değişiyoruz. Daha sonra bu şekilde işlemimiz bitiyor. Yalnız bunu kullanmanın e, sebebi dışarıdan gelen bakterileri, özellikle e, daha tozlu havalarda oluşan insan vücuduna zarar veren bazı malzemeleri bu koruyor. Bununla da temizliğini yapıyor zaten.
Peki efendim elinizdeki bu e, ilaç ve polen bir araç için kaç liraya mal oluyor desek?
Ortalama üç yüz elli liraya mal oluyor.
Peki efendim bu sprey e, korona için dediniz, özel bir karışımı mı var?
Tabii ki bunun özel bir karışımı var. Bunu zaten e, hem dışarıdan gelen şeylere karşı bir de e, zaten e, Covid on dokuz için özel üretilen bir şey. Bununla birlikte kalorifer sisteminin dezenfektanını yapıyoruz.
Aynen öyle. Malum çoluğumuz çocuğumuz aracın içerisinde olduğu için biz bunu en güzelinden sağlık açısından tavsiye ediyoruz. Bu uygulamış olduğumuz dezenfektan polen filtresini söküldükten sonra bu ilacın kapağını buraya takıyoruz ve içerisinden çıkan bir köpük sistemi var. Ben size bu sistemi şurada göstereyim. Şu an ucundan çıkıyor. Bunu kalorifer rezistansının olduğu noktaya bu şekilde enjekte ediyoruz. Yaklaşık dört buçuk beş dakika beklediğimiz zaman e, kaloriferin içerisinde oluşan bakteriler, kötü şeyleri bildiğiniz gibi aracınızı ilk klimayı açtığınızda akciğerlerinize soluyorsunuz. Bunun en güzel şey insan vücudundaki ciğerleri, akciğeri ferah bir hava vermek. Biz bunu yani aracın kendisi açısından bile olmasa bile ailesi için tavsiye ediyoruz.
Tabii sağlık açısından.
Yaklaşık beş dakika bu ilacı enjekte ettiğimizde araca, aracın içerisindeki bütün kimyasal maddelere dahi rezistansın içindeki bütün pislikleri yaklaşık beş dakika sonra tahliye giderlerinden atarak aracın alt kısmına böyle çok büyük bir şekilde ne kadar çok mikrop olduğunu vatandaşımıza biz kendimiz de gösteriyoruz. Vatandaş ilk başta baktığında bunu diyor ki ya köpük bu ne olacak falan diyor ama bunu uyguladıktan sonra aracın altına düşen bakteri gördüğü zaman kendisi bile şok oluyor. O yüzden dolayı ben kesinlikle ve kesinlikle araç kullanıcılarına klima temizleyicisini kesinlikle öneriyoruz bu durumlarda.
Peki efendim bunu vatandaşlarımız kendileri uyguluyor mu yoksa servise gelmek zorunda mı?
Yok, bunları e, yetkili servislerde uzman ustalar için yapılan bir şey. Bunu kendi vatandaş yapamaz dışarıda. Çünkü rezistansın orayı sökemezler. Polen filtresinin orayı sökemezler. Araca zarar verirler.
Peki efendim bunu bu spreyi uygulamadık, uyguladıktan sonra kaç gün bu şekilde gidebiliyor?
Yaklaşık altı ay aracımızı koruyor. Yaklaşık altı ay içerisinde hiçbir şekilde kötü koku ve bakteri almıyor. altı ay öneriyoruz yani. altı ay bir yapılması lazım.
Teşekkür ederiz efendim.
Rica ederiz, sağ olun.